Bu uzay istasyonu bir maden kolonisi gezegeninin yakınında terk edilmiş biçimde keşfediliyor. Keşfedenler ise madende çalışan bir grup genç ve onlar aslında asla güneş görmeyen bu koloniden kaçmak istiyorlar. Kaçabilmeleri için uzay istasyonundaki uyku kapsüllerine ihtiyaçları var. Çünkü gitmeyi arzu ettikleri gezegen 9 yıl uzaklıkta ve kendi uzay gemileriyle o uzay istasyonuna kilitlenip uyku kapsüllerini çıkarmak için o devasa, karanlık, klostrofobik yapının içerisinde yol almaya başlıyorlar. İşte orada da bugüne dek kaydedilen en yırtıcı, en korkunç yaşam formuyla karşılaşıyorlar. Filmin durdurak bilmeyen aksiyon yapısında ara ara gerilim ve korku çok yükseliyor. 6 genç insanın arasındaki dostluk bağları, yer yer çatışmaları ama en önemlisi hepsinin yaratıkla olan mücadeleleri filmin ana yapısını oluşturuyor. Seyrettiğinizde gerilim ve korkunun katmanlar halinde üzerinize geldiğine tanık olacaksınız. Çünkü uzay istasyonu mekan itibariyle tam bir tuzağa dönüşüyor. Ve bu tuzak içerisinde bir yandan asteroid kuşakla çarpışma tehlikesi, diğer yandan da kısıtlı zamanda Alien'la baş ederek uyku kapsüllerini gemiye getirme çabası var. Lütfen görüntü ve ses kalitesine güvendiğiniz bir sinemada seyredin. Lily garip gelebilir ama Ryle adlı genç adamla bir apartmanın çatısında karşılaşıp tanışır. Ryle fiziksel olarak mükemmel ve çekici bir erkektir. Beyin cerrahıdır ve aynı zamanda zengin bir adamdır. Lily'nin beklentisi bir gecelik ilişki değil, şefkattir. Ve bunu gören Ryle, Lily'ye daha fazla ilgi duyar. Filmin ortalarında işin rengi tamamen değişiyor. Yeni gelişmelerle birlikte film bayağı koyu bir drama evriliyor. Aslında gelişmeler adım adım verildiği için burada ben cümlelerimi çok dikkatlice seçiyorum. Şunu söyleyebilirim ki filmin sonlarına kadar aslında siz de bazı gelişmelerden şüphe ediyorsunuz. Çünkü burada iki taraf var ve her iki taraftan da bazı konularda şüphe duyuyorsunuz. Ama şunu içtenlikle garanti edebilirim ki filmin sonu son derece gerçekçi, doğru ve iyi bitiyor.
Thinking back to.
Bir bağımlılık merkezinde tanışan iki genç insan birbirine aşık olur ve buradan kaçarlar. Ama kızın telefonunda çok korkunç bir olayın videosu vardır. Ve bu videodaki korkunç olayın müsebbibi olan adam da dünyanın belki de en kötülerinden biridir. Şeytanla anlaşma yaparak ölümsüzlük kazanmıştır. Masum insanları cehenneme yollamaktadır. Adı Vincent Roeg olan bu dünyanın en kötü adamı Eric'le sevgilisinin peşine adamlarını takar ve onları öldürtür. Eric Araf'a düştüğünde tekrar dünyaya gelip intikam alabilmesi için ona biri yardım eder. Tüm bu anlattıklarıma bakıldığında The Crow'la ilgili hiçbir bilgisi olmayan bir seyirci ne kadar uçuk kaçık olduğunu düşünebilir. Ama inanın perdede öyle durmuyor.
Yani yönetmen anlatılanlar neredeyse olağanmış gibi bir film çekmiş. Bu konuda oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Özellikle finale doğru çok büyük bir sahne hazırlamış. Bu sahne olduğu mekanla da ilgili olarak çok görkemli ve çok sert. Sadece bu sahne için bile The Crow seyredilebilir. Genç kadının Slater adlı milyarderin bağış gecesinde kokteyl garsonu olarak çalıştığını görüyoruz. Fakat arkadaşıyla birlikte bir şekilde davetlilerin arasına karışıyorlar. Ve milyarder bu genç kadınla tanışarak ve ondan etkilenerek onu özel adasına davet ediyor diğer davetlilerle birlikte. Bir psikolojik gerilim olan ve içinde kara mizah da barındıran film işte bu adada geçiyor. Çok pahalı şampanyaların su gibi aktığı, cennet gibi bir tatil ama ters giden bir şeyler var. Sanki bir şey oradaki genç kadınların hafızasını sıfırlıyor. Seyirci olarak bütün o eğlencenin içinde hiç huzurlu olamıyorsunuz. Alttan alta yaklaşan ciddi bir tehlikenin olduğunu zaten seziyorsunuz. Film tek cümleyle ne anlatıyor derseniz, sıradan bir genç kadının dünyaya sahip olduğunu zanneden şımarık, ruh hastası, hatta manyak bir adamla baş etme yöntemini anlatıyor. Karşımızda günümüze çok uygun farklı bir hikaye var. İyi yazılmış, iyi oynanmış ve iyi yönetilmiş. Vivian ve Holger birbirlerine sırılsıklam aşık olurlar ve ilişkileri bir süre sonra artık kalıcı hale gelir. Ve Holger Vivian'la birlikte Nevada'daki evine yerleşir. Ancak bir süre sonra iç savaş patlak verir ve maddi sıkıntı çeken Holger savaşa gider. Vivian tek başına kalır, kasabadaki barda iş bulur fakat zengin toprak sahibi bir genç adam ona musallat olduktan sonra her şey değişir. Klasik kötü adamlar belediye başkanıyla zengin toprak sahibi. Bu ikisi kasabayı iliklerine kadar sömürmekteler. Holger askere gittikten sonra yaşam mücadelesi veren Vivian tüm bu sert adamlar arasında direncin simgesi olur. Western türünün panoramik görkemini asla ihmal etmeyen Viggo Mortensen esas olarak bir kadının şahsında umudun ve inadın değerli öyküsünü anlatmış.
God.